Sayın Yeğinsu, bu noktada e, ben şunu da sormak istiyorum. Albert Camus'un çok güzel bir sözü var.
Arkadaşlar merhaba. Bugün
Dünya aydınlık bir yer olsaydı sanat var olmazdı demiş.
en ucuz şekilde kristal radyo kulaklığı nasıl yapılır onu göstereceğim size.
Ve her çağda e, sanatsal üretimler için makul sayıda karanlık sektorumuz var bizim maalesef böyle.
Bu şekilde bir devreli buzzer'ımız var.
E, sanatçıların e, eserlerini oluştururken yabancı sanatçılardan tabii bahsediyoruz bu noktada.
yirmi üç milim kulaklı. Bunlardan alıyoruz. Ee, aynı zaten bu
E, günümüz problemlerine de işaret eden ilham aldıkları noktalar da oldu mu?
kristal radyo kulaklıkları da aynı bu şekilde imal edilen kulaklıklar.
Sizinle paylaştılar mı bunu? Sadece hani gözlemleri değil de biraz kendi düşünce ve duygu dünyalarını da tabii ki kattıklarını biliyoruz.
İçerisinde piezo bulunuyor.
Bu noktada günümüz dünya problemleri de yer aldı mı bu eserlerde?
Şimdi biz bu aldığımız buzzer'ı açıyoruz. İçindeki devreyi boşaltacağız ilk önce.
E, tabii ki e, örneğin İsmet Doğan'ın e, çalışması e, tamamen bununla ilgili.
Dikkatli bir şekilde açalım.
Antroposen Köken diye bir e, yapıt. E, biliyorsunuz antroposen e, insanın e, dünyaya verdiği e, şekille ilgili ve günümüzde çok tartışılan bir kavram. E, İnsan doğa ilişkisinin ne kadar sorunlu olduğunu her gün konuşuyoruz, her gün tartışıyoruz.
Evet.
İsmet Doğan'ın e, bu yapısında da bir ayna var ve aynanın içinde bir ağaç parçası var. Ve siz ona baktığınızda aslında doğayla olan ilişkinizdeki problemlerle yüzleşiyorsunuz. E, Pierre Ajaon da e, bununla ilgili bir video e, üretti ve e, orada hakikaten e, o e, kaygıyı geleceğe dair e, özellikle iklim, e, gezegen, e, ekoloji konularındaki kaygılarını çok net görebiliyoruz. E, tabii ki e, diğer sanatçılarda direkt olmasa da örneğin e, Matthew'nun, Matthew Biederman'ın e, emojilerinde de ben e, açıkçası çok hipnotik bir his alıyorum ve e, ekran bağımlısı olduğumuzu hatırlatıyor bana.
Evet, evet.
E, artık e, emojiler üzerinden e, çok e, yüzeysel bir iletişim kurduğumuzu hatırlatıyor bir yandan.
Şu şekilde bunu yapıştırmışlar. Daha önceki açtıklarım yapışkanlı değildi.
E, yine aynı şekilde Timo Kahlen e, aslında yapısında e, insanın e, geçiciliği, yaşamın geçiciliği üzerine e, takım sorgulamalar yapıyor.
Buzzer'ı kopartmadan açmayı başarabildik. Şimdi bunun içerisinde elektronik bileşenler var. Biz bunları sökeceğiz, iptal edeceğiz komple.
Dolayısıyla muhakkak tabii ki e, sanatçılar da bu gezegende e, yaşadığı ve her gün onun sorunlarına maruz kaldığı için muhakkak çalışmalarında e, bir takım referanslar oluyor.
Bu bobinlere kesinlikle atmayın. Bunlar da kullanılıyor yine kristal radyolarda.
Bu, bunun e, kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum.
İleri seviye kristal radyolarda kullanabilirsiniz bu bobinleri.
Sayın Yeğinsu, evet gerçekten öyle. Dediğiniz gibi sanatçıların zaten e, mümkün değil bunları aktarmamaları. Çünkü çok yüksek bir duyarlılık düzeyine sahipler. E, inanılmaz bir empati yetenekleri ve öngörüleri var. E, bu nedenle dünya dertleri de tabii ki onların eserlerinde de yer alıyor. Siz de çok detaylı bir biçimde bize Açıkladınız. Özellikle emojilerin yer aldığı çalışmada aynı hipnotik hissiyata katıldığımı söylemem de gerekiyor Sayın Yeğinsü. Tabii diğer çalışmalar da çok hoş. Peki İstanbul'da olan dinleyicilerimiz e, nerede, ne zaman, hangi saat aralığında ziyaret edebilirler sergiyi? Ondan da bahsedelim isterseniz.
Tabii ki memnuniyetle. E, sanatseverleri on iki Kasım'a kadar e, pazar pazartesi günleri hariç on bir on dokuz saatleri arasında Mine Sanat Galerisi Deneysel'e bekliyoruz Kadıköy'e.
Şimdi bu şekilde boşalttık.
Evet, Co-Generation başlıklı sergiyi görmeleri için Mine Sanat Galerisi Deneysel onları bekliyor olacak. Sayın Yeğinsü, çok teşekkür ederiz detaylı bilgileri aktardığınız için bizlere kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Ee, çok sevgiler tüm izleyicilerimize ve sanatseverlere.
Sağ olun efendim, hoşça kalın. Evet sevgili dinleyicilerimiz, on üç Ekim on iki Kasım tarihleri arasında on bir on dokuz saatleri arasında görebileceğiniz Core Generation başlıklı sergiyi konuştuk.
Ben bunu daha önceden yapmıştım. Şimdi bunu ben daha farklı bir amaç için kullanacağım. O yüzden bir tane yapıyorum. Siz bundan iki tane yapıp kullanabilirsiniz.
Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi ve aynı zamanda serginin küratörü Doktor İpek Yeğinsü bizlerle birlikteydi ve kendisi bugünün son konuğuydu.
Şimdi piezomuzun bu eksi ucu, şu orta uçla küçük orta uçla büyük orta uç, bunların ikisini paralel birleştireceğiz.
Gündem Hafta Sonu programında biz de hafta sonunu sonlandırıyoruz. Şimdilik bu saat diliminde tabii ki. Yapımda Ali Yürek, teknik yönetimde Soner Yiğit, mikrofonda program spikeri ben Ece Akyüz, sizlerle birlikteydik.
Bunlar normalde devre kartında farklı bağlantılı. Şimdi burada eksi ucumuzu direkt bu şekilde
Önümüzdeki hafta saatler yedi kırkı gösterdiğinde cumartesi ve pazar sabahları bizler burada olacağız.
plaketin eksi tarafına bağlayacağız.
Sizi de bekleriz. Hoşçakalın.
Lehimleyeceğiz daha doğrusu.
Gündem hafta sonu.
Şimdi diğer artı uç bu şekilde geliyor. Ee, biz buradan bir kısa devre atacağız.
Her alışverişte
Almadan önce Akakçe.
Arkası yarın. Buruk Bir Sevgi. onuncu bölüm.
Piezomuzun iki ucunu da paralelleyip
Yazan Serge Daney.
buraya birleştireceğiz.
Çeviren Okşan Tunca.
Artı ucuna.
Uygulayan Yıldıray Şentürk. Yöneten Can Gürzap. Efektör Erhan Mesutoğlu. Bu bölümde oynayan sanatçılar: Anlatan Arsen Gürzap, Clara Deniz Gökçer, Philip Sarti Kerem Yılmazer, Isabel Ayten Erten, Nikola Taner Birsel, Rahip Pekcan Türkeş, Bete Gül Gülgün.
Bu şekilde yaptık.
Paris'te bir gazetede ressamlık yapan Clara, kardeşi gibi sevdiği Isabel'le aynı evde kalmaktadır.
Şu anda bu kulaklık formunda girdi. Ee, kablomuzu da düzeltelim.
Nicola adında bir besteciyle ilişki kuran Isabel, onu Clara ile tanıştırır.
Buna tabii bir düğüm atacağız.
Isabel'in Paris dışında olduğu bir sırada Clara ile Nicola arkadaşlıklarını ilerletirler, daha sonra da birbirlerini sevdiklerini anlarlar. Bu ilişki yüzünden vicdan azabı çeken Clara, Nicola'dan kaçmak ister. Bu arada bir de ameliyat geçirir. Bu ameliyatı yapan Doktor Philip Sarti, Clara'ya ilgi duymaktadır. Nicola'nın ilişkilerinin devamı için ısrar etmesi Clara'yı huzursuz eder ve ondan kurtulmak için sevmemesine rağmen Doktor Philip'in evlenme teklifini kabul eder.
Tabii bunu biz diğer türlü lehimleyelim.
Ailesiyle tanışmak için Tourn'a giderler. Evlilik törenini de orada yapmaya karar verirler. Doktor Philip'in Paris'te bulunduğu bir sırada gezmek için komşu sayfiye kasabası Juan-les-Pins'e giden Clara, orada Isabel'le karşılaşır. Kendisini ihmal ettiği için Nicola'yı terk eden Isabel, patronu Jacques'la olan ilişkisini ilerletmiş, Juan-les-Pins'e birlikte gelmişlerdir. Bu durumu öğrenen Clara çok üzülür, sinirlenir, Isabel'i azarlar ve daha sonra da Nicola'yla olan ilişkisini anlatır. Ancak artık dönüş yoktur. Çünkü Philip'le evlenme tarihi saptanmıştır. Ama on sekiz Temmuz'da yapılması gereken tören, Philip'in babasının kalp krizi geçirmesi üzerine bir hafta ertelenir.
Tekrar bu şekilde kapatıyoruz.
Düğüne çağrılmadığını düşünerek üzülen Isabel, tören günü kendisine bildirildiğinde çok sevinir.
Kulaklıkları, kulaklarını kırabiliriz ya da falçatayla kesebiliriz.
Ah Clara'cığım, bilsen nasıl üzülmüştüm. Bir an töreni bensiz yaptığınızı düşündüm. Hiç olur mu Isabel? Sadece telaşımdan haber vermeyi unuttum. Philip'in babası kalp krizi geçirince ne yapacağımızı şaşırdık. En uygunu töreni bugüne ertelemek oldu.
on iki yirmi dört volt buzzer diye geçiyor.
Neyse, boşuna üzülmüş. Clara, Philip'i çok yakışıklı buluyor. Dilerim mutlu olurlar.
Bunlardan alırsanız en ucuz şekilde kristal radyo kulaklığınızı yapabilirsiniz.
Dilerim.
Şu anda bu hazır pozisyonda.
Bay Philip Sarti, burada bulunan Clara Bernardi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Buna
Evet.
Siz Bayan Clara
Philip Sartre'yi eş olarak kabul ediyor musun? Evet. O halde sizi karı koca ilan ediyorum.
Kulak için bu ben insülin iğnelerinin plastik korumalarını kullandım. Yani böyle bir plastik parça uydurabilirsiniz.
Clara, aradan aylar geçmesine rağmen bir gün karşılaşacağımızı ama mezarlıkta ne işin var burada?
Artık bu sizin yaratıcılığınıza kalıyor. Ben bunu bu şekilde şu ucunu delip
Geçen ay babam
Hmm. Ben de teyzemin mezarına çiçek koymaya gelmiştim.
bu şekilde Japonla yapıştırıp kullanmıştım.
Üşümüşsün. Gel. Karşıdaki pastanede sıcak bir şeyler içelim.
İlk kristal radyo kulaklığımı bu şekilde yaptım.
eve döneceğim.
Dönersin, fazla oturmayız.
Daha önceden yapıp kullandığım radyo kulaklığı bu
Gelmek istemiyorum.
Sanırım Neuilly'de oturuyorsun.
şekilde.
Nereden biliyorsun?
Duymuştum. Yolumuz aynı sayılır. Taksiye birlikte binebiliriz.
Bunun ucuna
Ayrı gitsek daha iyi olur.
bir tane jack takıp
Evine götürürken sarkıntılık edeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
mono jack kullanabilirsiniz.
Merak etme, önce ben inerim.
Ben benim elimde stereo olduğu için stereo taktım.
Hadi inadı bırak şimdi.
Bir şeysi yok yani.
Donacaksın yoksa.
Fonksiyonu yok. Normalde iki kablo geliyor. Bu iki kulaklık da paralel şekilde bağlı birbirine.
Yüzün sapsarı. Anlaşılan mezarlıkta iyice üşüdün.
Bir tane kırk yedi K'lık dirençle e, bu kulaklığı paralel direkt kristal radyoyu sürebilirsiniz.
Al. Hemen iç. Nasılsın? O halde bir tane daha.
Şimdi yaptığımız kulaklığın bir sesine bakalım.
Hayır. Hadi canım, inan kendine gelirsin. Ben de içeceğim.
Onun için ben bir kaydı durduracağım. Kameranın açısını değiştirmem gerekiyor.
Daha iyice. Görüyorsun ya Clara.
Şimdi kristal radyomuza bağladık. Bu şekilde klamplarla bağlı, krokodillerle. Telefondan size dinletmeyi deneyeceğim ama sesi gelir mi bilmiyorum. Onun için şimdi burada bir kırk yedi ohmluk, kırk yedi K'lık direncimiz var. Bununla paralel. Şu anda mikrofonu tutuyorum ama umarım sesi gelmiştir. Daha önceden benim hazırladığım kulaklığı deneyeyim. Şimdi onun bağlantılarını yapacağım.
Şimdi diğer benim daha önceden yaptığım kulaklığı bağlayacağım. Bunda e, kulaklık içine girecek kısmı olduğu için telefonun direkt mikrofonundan daha iyi ses verebiliyor.
Kuku.
Kapının arkasında ne yapıyorsun Isabel?
Beğendin mi?
Bu korkunç şey nedir?
Anlamadın mı? Hamilelik elbise.
Daha iki buçuk aylık hamilesin. Buna ne gerek vardı?
Tabii vardı. Aksi halde kimse bebeğim olacağını anlamaz. Baksana karnımdan hiçbir şey anlaşılmıyor. Şimdiden kımıldasın istiyorum.
Daha neler?
Nikola, sadece ikimizin olan o küçük bebeği düşünmek ne güzel bir duygu.
Öyle sevgilim.
Ama sadece bu yüzden evlenmedik değil mi?
Evet, yaptığımız kulaklığın sesi bu şekilde. Bir de diğer bu hazır e, satılıyor olan pahalı fiyatlara satılmış satılıyor olan bu Kristal Radyo kulaklıklarını bir deneyelim. Şimdi bu kulaklığı deniyoruz. Ee, Bunda gerçekten ses çok az geliyor. Yani ben normal e, diğerine kıyasla duymakta bile zorluk çekiyorum ama kameraya aktarabilir miyim sesini onu bilmiyorum. Yani ses geliyor ama çok az geliyor. Bu kulaklığın sesi bu şekilde. Umarım duy- duyabilmişsinizdir. Yani telefonla kayıt e, sesi biraz daha zor oluyor. Şimdi bu kulaklığımızı bağlayacağız. Bu diğerine göre daha iyi bir kulaklık. Ee, şöyle göstereyim. Tayvan üretimi, kamera yakalayabildi mi? Yakaladı. Evet, şimdi bu kulaklığımızı deneyeceğiz. Bunun sesi diğerine göre biraz daha e, kulağa yoğun geliyor ama daha fazla geliyor ama umarım kamera yakalıyordur sesi.
Haberleri veriyoruz. Bartın'dan gelen haber Türkiye'nin yüreğini yaktı. Amasra ilçesindeki maden Meydana gelen patlamada kırk bir işçi şehit oldu. elli sekiz madenci kurtarıldı.
Şimdi bu kulaklığımız da bu şekilde. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.